Böyle başı al diyelim.
Yani araba aldılar da buradan.
Tamam, o araba araba atmıştır. Tamam.
Kanka sen kimlerdensin?
Kanka benim main'im hospital hospital. Yani
Sen kimlerdensin kanka?
excrashh ben.
Ha, Express tamam. Nereye bırakayım seni?
Vallahi solda bir tane buggy var kanki, ona bırakırsan iyi olur. Veya Toros adamını alacaksa. Şu an tam sağında kalıyor.
Sana bizde Recep fazla araç var mı kanka bizde?
Tam sağda. Dümdüz devam et.
Burada buggy var da.
Devam et. Sağ ol kanki.
Al kanka.
Evet, YouTube yani yayınlara bakamıyorum şu an biraz. Birazdan bakacağım chat cancağızım. Yani bir sürü Mehmet abi hoş geldin. God Jave aleykümselam abi hoş geldin. Sen de teşekkür ederim. Oo ya. Serdar abicim hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam aleykümselam.
YouTube on beş kişiyiz. Daha yeni girmişiz hatta, orada biraz daha iyi olmuş. Nasıl olmuş lan bu? Dur bakayım. Maşallah. Buradan şunu bir kapatalım. Başı tutturduğum yorumda Kick var arkadaşlar. Yeni platformumuz Kick.
Marked a location. Marked a location.
E, Kick'te yayınlara devam ediyoruz. Haberiniz olsun. Şunları bir atalım. İsrafilzade kral, çünkü yani benim de para kazanmam lazım.
I got supplies.
Mantıken bunun için de bir yayın platformu lazım. Ha, oraya geçince de para kazanabilecek miyim? Kazanamayacağım ama zamanla belki bir şeyler olur. Neden olmasın? O yüzden dolayı yani. Yoksa burada kazanabilsem tabii ki de YouTube'da kalmayı da tercih ederim yani. Neden kalmayayım? Aleykümselam Harbi elli dokuz. Eyvallah abi. Sağ ol. Ekibe de şöyle bir ses vereyim. Ekip selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz ya?
Aleykümselam.
Aleykümselam. <clears throat>
Şöyle şunu bir açalım.
Bir saat araba sıkıntısı çektik ya.
Geldim ben de. Ama
Ne yaptınız? Araba mı aldı biri?
Bir araba
Ya bize yakın olan yerden araba aldı. Main değilmiş ama.
Ekibin sesi kapalıydı Serdar abi, şimdi açtım.
hmm, main olması lazım bence mantıken de.
bence de öyle.
Ya
Neresi bizim main? Neresi değilmiş?
abi direkt şura.
Bak tam şurası.
Şura.
Allah Allah.
Bizim burası full kırmızıymış.
Buggy aldı da bizim main değilmiş.
Bize özel yer yokmuş yani.
Keşke ben olsaydım ya. Hiç, hiç şey yapmadım. Söyleseniz bakardım. Güzel bir konuşurdum.
Ya hayır saçma yani kanka, hospital'ın dibi hani bizim main olması gerekiyor.
Bakalım.
Çocuk oradan buggy aldı gitti resmen. Tek bir tane de araba vardı.
Abi yeleğim yok ya. Yelek alırdım.
<clears throat>
Yelek iki. Aa, yelek bir buldum.
Ben yoktum.
Olur.
Olsaydım. Mustafa hoş geldin abi, eyvallah.
Yelek iki mi lazım sana Ali?
Marked a location.
Ne?
Yelek iki mi lazım sana?
E, buldum buldum.
Evet.
Efe abi altın var mı?
Yok.
Tamam bende var. Burada dört x var.
I got supplies.
Çantamı alamıyorum.
Yiğit gidiyor mu?
Sende yok değil mi araba?
Hı hı. <clears throat> Ali yanına beş on tane pompalı mermisi bulursan alsana kanka.
Pompalı hiç çıkmadı da alırım bakayım.
<clears throat>
Bulursam alayım. Ee, on tane aldım.
Tamam eyvallah. Garajda yok, garajda araba yok değil mi?
Garaja bakmadınız mı siz? Biz bakamadık.
Biz bakmadık.
Siz bakmışsınızdır diye ben şey yaptım.
Heh, Toros var çok iyi.
Bende hiç kit yok ya, alırım. Bir tane bile yok.
Ben iki tane atarım.
Tamam.
Yelek yok.
İki, bir level çantayla dolaşıyorum böyle.
Bende de yelek yok lan.
Abi senin araca benzin attım.
Yelek iki vardı da tabi kaldı ya.
Uzatılmış hızlı çekim attım.
Bak Yiğit burada iki seviye çanta var.
Ha, benzini basıyorum hatta.
I got supplies.
Alayım onu.
<clears throat> Ali atabilirsin kanka mermiyi.
Bastım. Attım. Ee, Toros kimse beni alsın ya.
Yiğit. Geliyorum Yiğit kanka Tesla yapsana şunu. Hatta tamam sen git Efe yapar ya.
Oğlum buggy var ya şurada hani.
Marked a vehicle.
Bakayım mı? Tamam, tamam onu alırız. Gelme. Ya da gel gel. Bırak beni onu ya.
Gel götüreyim seni.
üç x var içeride bu arada.
Alayım dur. Hiç scope'um yok. Efe scope'un var mı?
Benim var var. Kick'te abone butonu nerede abi? Bilmiyorum ki, takip et butonu vardır. Ücretli aboneliği diyorsan ücretli aboneliği daha açmadım abi. O biraz yayın yapayım. Hatta bu yayından sonra büyük ihtimal açılmış olur. Ondan sonra bakarız.
Beyler sizi bekliyorum.
Vallahi ben de tam emin değilim.
Thank you.
Smoke'un mu yok?
Smoke'um var benim ya.
Yok yok e, şey Yiğit sanki öyle bir şey dedi.
Bana kit lazım sadece.
Gel ara
Evet.
Yok yok.
gel arabaya kit attım iki tane.
Yiğit nereye gitti?
Bekliyorum.
Ben Yiğit'e doğru gidiyorum.
Efe bunu bir Tesla yapma şansın var mı?
Gel gidelim bakarız.
Ali geliyorum oraya iki tane kit attım arabaya alırsın.
Tamam.
O işaretime gidelim beyler.
Gidelim.
YouTube'dakiler bu maçtan sonra yayını kapatacağım.
M dört olmayan var mı?
Hepiniz Kick'e geçin abi.
I got supplies.
Bak Kick'te şeyi atıyorum.
M dört alalım.
Ee, linki atıyorum. Uygulama olarak indiriyorsunuz. Giriyorsunuz.
E, P C'de olanlar için Google'dan direkt indirmeden de girebiliyor.
Aynen. Bilgisayar kullananlar varsa da Kick yazıp girebilirsiniz. Oturum açmak isteyen açar, yorum yazar.
Bekle.
Yani YouTube neyse Kick'te aynısı. Kick'te sadece video yüklenmeye yayın yapılıyor. Abi, bu kadar basit. Ali Rıza abi hoş geldin. Kick'ten bildirim gelmiyor mu?
Bildirimleri açmamışlardır.
Telefona. Abi bildirimleri açmamış olabilirsiniz, evet. Ali abi hoş geldin. Aleykümselam. Teşekkür ederim. Ekibe de selamlar demiş.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arabamda dört tane smoke var fazladan.
Kick'te bak altmış takipçi olmuşuz abi yani gayet güzel, gayet iyi.
Bana ileride benzin lazım. Turbosuz geliyorum da.
Bana, bana da benzin lazım.
Beyler adam kasması var, sol hangar dolu, haberiniz olsun.
Abi biz çok arkadayız, haberiniz olsun. Aspo'yla biz. beş kilometre.
Basamıyorum ben.
O Yiğit, burası da dolu.
Oğlum araba bana çarpıyor. Kafayı yersin.
Buralar çok kalabalık beyler, acele etmeyin.
Aa, Aspo geri dön. Aspo önünde buggy dolaşıyor.
Oğlum bu nasıl kalabalık harbi?
Gel gel. Oradan geçemeyiz. Direkt ölürüz.
Yiğit kendini attın mı buraya?
Attım valla.
Abi Felipe tarafına gelebilir miyiz denizlikten? Bizim önümüz dolu.
Deneyin oradan deneyin. Bizim o geldiğimiz yerden sakın gelmeyin.
Evet. üç tane buggy bize bakıyordu orada.
İki rotasyon vardı ya.
Ba- Adamlar yolda bana çarpmaya çalıştı beni vurmak için, öyle
Deniz.
Bana da çarptı da beni şey yapamadı.
söyleyeyim.
Biz denizden geliyoruz. Mecburuz.
Mirado'yu alayım ben o zaman, benzin yok çünkü.
Gelin ya. Efe üstte de bomba var, altta da bomba var.
Aldım hepsini.
Felipier'de inşallah adam yoktur ya.
İşte bir tek sıkıntı var, onun infosu yok.
Ben önden gideyim, Aspo biraz beklesene. Adam adam olursa sıkıntı.
Tamam. Tamam kanka. Yavaş yavaş geliyorum arkandan.
Yiğit düşme dönüyorlar. Gattar abi hoş geldin. Ergün abi teşekkür ederim.
Gel gel.
Anıl, Gökhan, Masum, Ergün abi takip etmiş Kick'ten, teşekkür ederim bu arada. Çok sağ olun.
Biz arkanızda kalalım mı?
on ikilere geçecek ya da bizimkiler. on ikilere doğru gidin bence.
Oğlum on ikileri almışlardır Yiğit bu kalabalıkta.
Bir benzin.
Çok doldur ama.
Baksana.
Benim benzin bakmam lazım bu evlerden.
O zaman benzine geçeyim mi? Bura hiç hoşuma gitmiyor ya.
Bak hemen. Burada bir bek.
Ben de.
Çok az kaldı zaten ya. Yani normalde on ikileri atabilsek kendimizi iyi de. Ya iki tarafa da doluysa kaçamazsak.
Evet.
Hadi bir tane benzin var burada kanka.
Vallahi alayım ya. Benzin miyim de vereyim.
Gel bak infoladım.
I got supplies.
Bir de yukarı bakıyorum.
Ben alayım.
Yukarıda smoke var istersen.
Kiti miti olmayan var mı kit?
Aracını alabilirsen. Buldum buldum ben ya. Hatta bu bunu.
Bende altı kit var.
üç yeter ya, bende üç var.
Ali smoke lazımsa on tane bende var. iki tane arabamda var.
Oo.
Arabamda yokmuş. on tane varmış.
beş, dört. Yakın çeksin de bari uğraşmayak ya. Oha.
Ulan on ikilere gidebilsek işte.
Efe şuraya giremez miyiz böyle hızlı basıp hiç kesmeden?
Yok. Kanka alan dışısın. O tekerim giderse üstüne oynarım.
Efe kasma çok... Aa, önümüzden herif çıkıyor.
Yiğit önümden adam çıkıyor oğlum.
Harbi.
Bizim direkt arkamızdan geliyor ha. Dip dip. Yiğit. Birisi dip. Biz de geliyoruz da. Durdu burada. Geçtim.
Nerede durdu?
Arkamız arkamız arkamız. Tepenin altı. Direkt dip.
Aa burada me- şey durmuş cana...
Adam, adamlar support. Adamların
Canavar kamyon durmuş beyler, dikkat etsenize bu eve.
bir support'u vardı daha demin.
Nerede, yakın ev mi?
Burada Efe burada.
Karşının bir önemi yok da. Aa beyler dikkat yakın.
Aşağıya falan inmiş olabilir adam. Dur bekle bakalım.
Yok bak.
Aşağı kırık değil mi orada?
Kapılar kapalı aşağının, aşağının kapıları kapalı.
Değil.
Burada M dört var.
Buraya doğru geçiyorlardı arabalar en son.
Marked a location.
Öteki tarafı almışlardır değil mi?
Yani büyük ihtimalle oraya alacaklar. O eğimden gittiler en son. Birini çok fena tarıyorlar ha.
Şu bizim sürekli aldığımız yerler var ya. Baygın atarım buradan da çekebilir miyim onu düşünüyorum.
Efe sağ evlere dikkat et de.
Gel. Yo açık açık dedim. Gel bakayım Yiğit yanıma.
Gözüküyor mu ki buradan? Aa gözüküyor.
Gözükür. Bak bir tane canavarı alıyorlar.
Marked a location.
Arabanın altına baydım.
Tesla'lı şuraya geçti.
Marked a location.
Nereden mermi geçti?
Yani kanka helal olsun size ya. Şu Efe bagimi getirdikleri hale bak ya.
<laughs> Oraya alana geçtiğin infosunu sen
Of, of.
Tamam Yiğit,
verdin ya.
Allah.
Yiğit beraber gideriz kanka.
Kanka ben görmüyor sandım. Şu evin burası bir tık daha uzun gibi sandım ya. Hani oraya koydum da ben tepe için koyduydum böyle bir nevi de.
Beraber gideriz, Mirado var. Tabii şu önde benim arabaya git.
Çok kişi yaşıyor ya.
Adamlar iki tane ön teker alıyor ya.
altmış dokuz.
Vallahi helal olsun.
Dümdüz gidersin. altmış dokuz kişi ne ya?
Ali o kapıyı bir tık kapatmış gibi oldu ama.
Aa sıkma sıkma, teker yok sıkma.
Vallahi abi bilmiyorum. Gelir ya zamanla bildirim. Bakarız ona. Volkan abi hoş geldin. Aleykümselam. Ekibe de selamlar demiş.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ben şu sağ eve geçeceğim.
Vallahi abi bilmiyorum ya.
Ali kıyıya dikkat et kanka.
Bu aşağı mı düşmüş ya? Çok aşağıdan ses geliyor. Toros sesi.
Watch out!
Bayağı aşağıdan.
Efe altmış tane mermi vardı aldım. Ben de çok az kaldıydı.
Abi yanlış duymuyorsam adam aşağıdan Toros'a çıkmaya çalışıyor.
Watch out!
Nasıl?
Böyle görebilirsen orada.
Çok uzaktan geliyor ses. Deniyor bir şeyler de.
Şurada galiba.
Watch out!
Bak en son info attım. Çocuk aa alan bizde
Adam.
Evet, evet.
lan.
Abi adamları altta bunun büyük ihtimal. Toros sesi hala şey. Birisi gelsin bir baksın şu
Tamam oraya bakın işte siz
Altta mı?
sese.
asma. Ah.
Evet evet. Toros alttan geliyor. Çok alttan geliyor sesi.
Yani kıyı tarafını diyorsun.
Aynen aynen. Aşağı.
Şuraya geçeyim mi Efe?
Allah Allah.
Marked a location.
Deniyorum ben oraya bekle.
Vallahi çok ses geliyor. Bir gelsene.
Geç.
Bilmiyorum oğlum, ölmeyecekseniz geçin.
Gel bir kas sesini.
Ben sizin pozisyonunuzu bilmiyorum. Nasıl oynayabilirsiniz bilmiyorum. Vurabileceğim bir pozisyonsa geç.
Şu an ses vermiyor da.
Çok alttan ses geldi eminim ya.
Allah Allah.
Aynen Efe çünkü şey Efe diyorum Yiğit. Ee, o Tesla'lı var ya oraya kafa attı. Birisini baymışlardı. İki kişi olabilirler. İki kişi kafa attı. Bak şuradan çocuk yaklaşıyor bize doğru.
Marked a location.
Şu an daha sürmüyor araç. Sürse söyleyeceğim de.
Bizimki geçti o yüzden durmuş olabilir.
Alanı iyi güzel kapatmış ya. Abi hiç piklemiyordu orası ha.
Eksiktir.
Şu kayada kalsam mı acaba ben?
Marked a location.
Bir dakika ya, çıkarayım.
Evet, Ersun'u burada yayını kapatacağım, haberiniz olsun. YouTube'dan Kick'te devam edeceğiz. App Store, Google Play veya Google'dan açıp izleyebiliyorsunuz Kick yazarak.
<clears throat>
Yani telefonlarınıza indirmeyi de biliyorsunuz, yani Kick yazarsanız uygulama açılır diye düşünüyorum.
Ya bir daha atar mısın bize be?
Hüseyin abi hoş geldin. Oyunlarımız var ya. Önümüzdekileri buluruz.
Şu arkamızdaki çocuklar bir yere bulan bizi vurmasın da. Ali sen ses alırsan söyle orada.
Açık gösterme ne olamaz. Yo ben öndeyim. Arkayı duyamam. Burası kafayı yedi.
Watch out!
Kafayı yedi de. Aha önümüz abi alan.
Önümüze oyun kuracağız beyler. Oğlum aşağıdaki var ya. Canı bir lan, canı bir Yiğit.
Evet.
<clears throat>
Aynen helalsin. Du- Durdu orada o.
Bu ne kadar çok vurdum lan. Beyler.
Evet.
Önümüze oyun kuracağız.
Benim altı bombam var. Ben
Ee, Yiğit.
Efendim.
Ben şimdi şuradan support koyarak bir baygın atarım.
Tamam. Geliyorum o zaman, bekle. Bir dakikamız varken yapalım da.
ben buggy'e bindim bekliyorum.
Hangi eve kafa atacağımı söyle bana Efe.
Sağlı sağlı atmanız lazım.
Sağ, en sağ eve atayım mı en sağ?
Watch
Şuralara
En sağda
out!
bak, şuralara.
adamlar var.
Hayır bak, adamların biri burada, biri
Tamam, en sağ atıyorum.
Watch out!
de onun yanındaki evde. Baydım, oyna.
Çok iyi.
Aynen.
Bomba atacaklar, dikkat edin.
Burada
Lan bombayı imha etmiyor.
Bomba geldi. Sağdan sağdan bomba geldi.
Smoke açılsın, ben Efe abi gideceğim. Kapat. Sana geliyorum Efe abi. iki iki oynayalım. Bomba attılar. İçeri giriyorum.
Gelen birini hak, gelen birini hak.
Abi canları canları az, canları az. Canları bir. Evin içinde çıkıyor. Helal abi, çok
Bravo, son bir yanım, son bir yanım.
iki baygın, iki baygın.
Yanım ev Efe, sağ evim.
Tamam.
Neydim yok.
Lan seni çekti vallahi hadi.
Kanka bana şey sıkıyor. Kayalar sıkıyor. Ay, Yiğit öyle gösterme Yiğit. Sağ kaya vuruyor.
Bomba geldi.
Help!
Bekle.
Tövbe.
Bekle.
Sıkıntı yok. Efe baksana kanka bize.
Sürünebilecek misin?
Sürünüyorum. Sen sizde.
Acele etme.
Gel.
Efe çıkartmasın. Sol kapıyı çıkartmasın Efe.
Soldan çıkamaz adam.
Baksana Efe oraya full. Açık sürüneyim ona göre beyler. At Efe bombanı. Bomba attı adam. Geliyorum içeri, bekle. Geldim. Efe bekle kanka, kalkıyorum.
Tamam.
Oynarız. Bir dakikamız var. Aspo çekil Aspo. Tutman lazım Aspo bir yandan.
Ben tutacağım.
Efe şimdi yeni kalkmaya başladım.
Tamam.
Uzaktan sıkılır. Aspo hemen yardıma git, vurun onu. Aspo koş. Halledersiniz Efe orayı. Geleyim mi?
Adamın nerede olduğunu bilmiyorum ki. Aa. Gel.
Çok iyi.
Aldım. Arabamızı çekiyorum Aspo.
Çek kanka çek. Bak burası full smoke.
Marked a location.
Aa, canları bir tara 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 tara.
Eline sağlık.
Marked a location.
İki kişi koşuyor oradan.
Efe nereye oynayacağız?
Vallahi bilmiyorum ki beyler. Gelin oynayalım bir yere, alan öleceğiniz yoksa.
Deniyorum. Oğlum.
Şurada bir drop gördüm ama.
Efe ben geçemiyorum tam.
Şöyle yapsam.
Üste fight çıktı. Bomba atsana üste. Üste bomba at.
Smoke çekmiyor.
Adam geldi, beni izle Aspa bak.
Gitteyim. Efe gitteyim.
Tamam.
Aa! Araba patladı.
Efe patlamaya düştü. Efe gelsene. Araba patlamaya çalıştı.
Acele etme.
Sakin sakin tamam sakin.
Patlatmam lazım. Gelin buraya.
Bak
Efe beni alman lazım ama ilk. Canım çok hızlı gidiyor.
Aynen Yiğit al sen direkt.
Tövbe ya Allah.
Bir bomba daha kafama gelirse.
Ya çocuk ne yapıyorsun sen? Nasıl bomba bunlar?
Helal. Helal. Çok iyi kanka. Çok iyi. Bro bayağı iyi. Bayağı iyi. üç altı iki. Dördüncülük. İzleyelim maçı. Dur bakalım. altmış vururlar herhalde.
Efe abi gene geldi değil mi şeyler?
Bombalarla birlikte Aspova'da
Bombalar.
Hmm.
hemen takım arkadaşı Phoenix'e burada.
Çok iyi geldi hem de çok iyi.
Oo, dışarıdan gelen mermiler de var.
Bayağı iyi.
Sky kadrosu bu tarafa doğru kafasını kaldırmış gibi duruyor. Fury ekibinde Klas ve hemen Tosba'yı görüyoruz içeride.
YouTube altmış kişiyiz. Kick'te yirmi kişiyiz arkadaşlar.
Musto burada hala guard ekibine ısrarla hayatı tutmaya devam ediyor.
Yavaştan YouTube'dan Kick'e doğru geçelim.
Bakalım. Ee, diğer taraftan gelen mermilerle birlikte lastikler de patladı ve buradan çok çıkışı da yok.
Yani bildirim durum bakalım nasıl.
Gerçi Sky kadrosunun buradan çıkışı ne bileyim. Ee, çok engelleyecek gibi duruyor ve diğer artık burada yeri görüldü. ExCrashh bu tarafa doğru gelecek.
Telefondan şimdi bakalım.
Birebir bir mücadelede ve Phoenix son olarak gönderdiği mermilerle birlikte Guard ekibini de elenenler listesine göndermeyi başarıyor.
Telefondan genel olarak bildirimlere izin vermeniz lazım chat.
Önünü açmak isteyen bir Fury kadrosu görüyoruz.
Mesela ayarlara giriyorsunuz. Ayarlardan telefonun kendi ayarları, bildirimler kısmı oluyor.
Burada F F ekibi de sahilde. O tarafa doğru mecburen gelecekler ve ama arkalarından gelen bir burada F X kadrosu var.
Uygulamalar kısmı falan. Oralardan izin vermeniz lazım.
Aman ha çocuklar. O taraftan çok kafanızı çıkartamayacaksınız ve biraz Fury ekibinin de sıkıştığını görüyoruz. Şu an Melisa ekibi de Melih'le birlikte hala hayatı tutunmaya devam ediyor.
Mesela bakın bakıyorum benim telefonuma da bildirim gelmemiş. Neden? Çünkü Kick bildirimlere izin ver.
Kendini gizlemiş bir vaziyette. Genkl'ın ekibine bakacağız.
Açtım şu an, sesler falan hepsi gelecek.
Tabii ki bakacağız.
Ve o tarafa doğru geçtiğimizde Kes kadrosunun hemen önlerinde olduğunu görüyoruz. Kes kadrosuyla birlikte burada Sky ekibi de üst taraftan gelecek. Bu tarafta tepe bölgesinde alacak, tepe avantajını alacak ve F T F ekibini çok feci olarak darlayabilir. Burada Melih S on iki K'sını konuşturdu ve sisler içerisinde nereden atış yapıldığını anlamayan Sky kadrosu var şu an için ve diğer tarafta sapların burada skoru çekilecek mi derken canı çok azdı zaten ama o skoru alabildi mi Melih? Bu tarafta Kes kadrosundan gelen bombalarla birlikte P X ekibi de ExCrash'le birlikte Phoenix'te hayata tutunmaya çalışıyor bu